Bu derste ise artık sahneye başka modeller eklemek suretiyle buradaki salon modellememi tamamlamış olacağım. üç D Max içerisinde her zaman kendimiz bazı şeyleri modelleyeceğiz diye bir koşul yok. Evet, bu yönüyle farklı dosyalardan faydalanarak oradaki modelleri çalışma dosyamıza import etmek suretiyle, eklemek suretiyle bu modelleri kullanabiliriz. üç D Max buna imkan tanıyor. İnternette bir sürü bununla ilgili kaynak var. Bu tür dosyaların paylaşımını sağlayan bir sürü kaynak var. Bunları bedava, ücretsiz sunan bir sürü site var. Bunlardan hazır dosyalar edinerek böyle sahnelerinizi kullanmak suretiyle önemli olan temel bileşenleri burayı modelledikten sonra işte koltukmuş, gördüğünüz gibi iç bir sahnede duvarlar, buradaki gerek tavan, diğer bileşenler, diğer mimari bileşenler, penceresiymiş, işte sandalyesiymiş, masasıymış, bunları kendiniz modelledikten sonra diğer aksesuar olabilecek nesneleri üç D Max içerisine eklemek suretiyle çalışabilirsiniz. Şimdi bunun için iki yolumuz var. üç D Max ikonuna tıklamak suretiyle buradan import'tan merge seçeneğini kullanabiliriz. Ya da üç D Max iki bin on yedi ile beraber gelen üç D Max Asset Library e, uygulamasını kullanabiliriz. Bu uygulamayı kullandığımızda buraya location kısmına eklemek istediğimiz e, klasörü, e, hangi klasör içerisinde hazır nesnelerimiz varsa bunlardan e, buradaki location kısmına eklemek suretiyle bu düğmeye tıkladığınızda bu konumu, ilgili konumu gösteriyoruz. Bu konumu seç diyoruz. Klasörü seç dedik. Ardından buraya eklediğimizde artık bu eklenen hazır modelleri e, klasörünü seçtiğimizde sol taraf, sağ tarafta buradaki dosyaları, iç dosyalarını görebilirsiniz. Mesela üç D perde modellerinin içerisinde ben burada fon perde ekledim. Diğer farklı perde modelleri de var. Bunları e, buradan seçebiliyoruz. Bu kısımda seçtiğimiz e, modeli, nesneyi sağ tarafta ön izlemesini görebiliyoruz. Bu bizim için önemli. Çünkü üç D Max'in buradan import aracıyla yapacağımız e, merge seçeneğinde bazı nesnelerin ön izlemelerini e, göremiyoruz maalesef. Bu nedenle bu bize sıkıntı olabiliyor. Bu açıdan Asset Library kullanmamızda fayda var. Şimdi bir tane fon perde ekleyeceğim. Öncelikle e, üst görünüşe geçelim. E, bunu T tuşuyla ardından Z tuşuyla sağlıyorduk. E, buradan şu alanın içerisine fon perde ekleyeceğiz. Tül perdeyi ekledik ama burası biraz boş kaldı. Buraya bir de fon perde ekleyelim.
Şimdi Asset Library'yi açtıktan sonra buradaki seçtiğim dosyayı, bunun yanına çek simgesi var şu anda görüyorsunuz. Bunu check ettim. Bunu sol tuşuyla, mouse'un sol tuşuyla sürükleyerek e, sahneye bırakıyorum. Sahneye bıraktığımda görmüş olduğunuz gibi bir e, ikon çıkıyor artı şeklinde. Bunu ilgili konuma bıraktıktan sonra e, tabii e, bu nesneyi tekrar seçiyorum. F tuşuyla ön görünüşe geçiyorum. Buradan da W tuşuyla taşıma aracını aktif etmek suretiyle bu modeli yukarı doğru taşıyorum. Şimdi modeli yukarı doğru taşıdık. Tabii şurada asma tavanımız vardı. Asma tavanın içerisine bu modelin geçmesi gerekiyor. R tuşuna basıyorum. Ölçeklendirme aracını çalıştırdım. Bunu Y aksında şu şekilde biraz yukarı doğru aldım. Ve böylece perspektiften baktığımızda e, sanki bu perde yukarıda kornişle bağlıymış gibi görünecek. Şimdi bunu yaptıktan sonra üst görünüşe geçelim. Tabii bu şu anda konumu biraz e, ön tarafta asma tavanın içerisinde duruyor. E, W tuşuyla buradan taşıma aracını aktif ediyorum ve bu şekilde içe doğru taşıyalım. Şu kısımda e, sanki problem varmış gibi bunu e, tam olarak görebilmek için şöyle yapalım. Kamerayı değiştirelim. Kamera ikiden bakıyoruz şu anda. Kamera birden bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir sorun yok. E, perdenin şu orta noktası şişiyor. Şimdi buraya eklediğimiz modeli e, yine sağ tarafa, buradaki perdenin olduğu tarafa aktaracağız. Bunun için de mirror aracını kullanacağız. Üst kısımda nesne seçiliyken mirror aracına tıklıyorum ve buradan e, X aksını seçerek istenç seçelim. Ölçü olarak da bunu X yönünde taşıyacağımız için iki yüz elli kadar bir ölçü girelim. Hadi üç yüz elli yapalım. dört yüz elli yapalım. OK diyorum. Bu tarafa ekledik modeli ama sanki şu perde ile biraz iç içe geçti gibi. Buradaki perde modelini seçerek hafif sola doğru çekiyorum. Ardından daha iyi bir görüntü alabilmek için buradan kameraya bakalım. Kameradan baktığımızda bu e, modellerin durumunu daha net olarak görebiliyoruz. Mesela bunu hafif bir kaydırmamız gerekiyor X yönünde. Şöyle. Ee, aslında bunu da perdeyi de hafif kaydırabilirmişiz. Evet, bu şekilde daha dengeli duruyor. Şimdi diğer hazır nesneleri de ekleyelim. Bunun için gene Asset Library açıyorum.
Buradan ekleyeceğimiz modellere bir bakalım. Ha, bir tane L E D T V ekleyelim. L E D T V'yi buradan seçiyorum. T V modelini buradan klasör olarak ekledim. Ve bu çalışma dosyaları yine eğitim setinin içerisinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, hazır modeller aldı bir klasör olacak. Bu klasörün içerisinden bu üç D modelleri seçip e, sahnenize ekleyebilirsiniz. Şimdi üst görünüşte yine bu işlemi yapacağım. Üst görünüşe geçtikten sonra e, Asset Library'den buradaki modeli seçerek sahneye atıyorum. Bu arada bu modeli atarken yanında başka nesneler de geliyor. Merge diyelim. Ve bunu şuradaki alan içerisine tıklayarak bırakıyorum. Şimdi modeli seçtim. E tuşuna basalım döndürme aracıyla. Ee, burası e, tam olarak algılayabilmek açısından Orbit'i kullanarak şöyle bir döndüreyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir model. Ayakları ön yüzü bu tarafa doğru. Dolayısıyla üst görünüşe geçtiğimizde bunu bir doksan derece döndürmemiz gerekiyor. Angle Snap Toggle'ı aktif etmek için A tuşuna basıyorum ve aktif ediyorum. Ardından bu şekilde bunu döndürüyorum doksan derece. Sonra W tuşuyla ardından F üç yapmak suretiyle bunu taşıyalım. Nereye taşıyacağız? Şurada ilgili konuma taşıyacağız. Şöyle getirip burada konumlandıralım. Ardından kameralardan buradan kamera ikiye geçiş yapalım. Evet. Şimdi tabii burada tam şu konuma oturmadığını görüyoruz. Onun nedeni ise e, yan görünüşten belli olacak. Yan görünüşten baktığımızda ilgili konumda gördüğünüz gibi aşağıda duruyor. Modeli bu şekilde sürükleyerek bırakacağız. Bunu yaparken şöyle yapalım. Duvar ünitesini de seçelim. Hide Unselected yapalım. Sadece bu ikisi sahnede kalsın. F üç yapalım. Şimdi modelimizi seçelim. Tekrar sola doğru taşıyalım. Tabi buraya biraz büyük geliyor bu model. Ee, bunu ölçeklendirme aracını kullanarak küçülteceğiz. R tuşuna basıyorum. Ardından bu ölçeklendirme aracının üzerinde sağ tıklayarak pencereyi açıyorum. Pencerede e, X, Y ve Z doğrultularında aynı anda küçültecek şekilde ayarlayacağız. Bunu doksan yapıyorum. Yüzdelik değerini yüzde yüz yerine doksan yapıyorum. Sonra W tuşuna basıyorum. Şöyle sola doğru taşıyorum.
Ardından orbit aracıyla şöyle bakalım. Nesne seçiliyken buradan Align aracını kullanarak şu nesneyi seçeceğim ama tek parça sınırım bu. Bu nedenle bunu seçmemiz bize pek bir fayda sağlamayacak. Bunun yerine şöyle Z aksında bunu aşağı doğru taşıyalım. Front görünüşe geçiyorum. Front görünüşten de konumunu tam olarak ayarlayalım. Evet. Biraz çok az daha ayarlarsak tamam olacak. Evet. Ön görünüşe geçelim tekrar. Yan görünüşten bir de bakalım. Gördüğünüz gibi televizyonu ilgili konuma yerleştirdik.